Gözde, çıkıyorum ben. Ay, yerim seni. Bugün suyunu veremedim ama gelince hallederim, olur mu?
Abla, her gün ağaca bakarken görüyorum seni.
Hah. Ne olmuş?
Yani bir şey yok da ağacı bu kadar seviyorsan getirene niyet.
Bana bak, o cümleyi sakın tamamlama Gözde. Allah Allah. Evime gelmiş bitki. Ne yapayım? Bakımını yapıyorum. Yaparken de birazcık konuşuyorum. Konuşunca anlıyorlar kızım. Allah Allah. Atayım mı, satayım mı?
Atma abla. Ama hislerini de atma.
Üf, ay başladın yine gece gece Güzin ablalığa. Neyse ki şu an itibariyle çıkıyorum.
Onurlara mı?
Evet.
Beni çağıran yok tabii.
Ay ne alakası var Gözdeciğim, kadın bana bak. Kadın teşekkür yemeğine çağırmış. Şimdi buraya iki boğaz gidilir mi bilmiyor musun?
Tamam tamam, zaten benim ödevlerim var.
Kapıyı ben çıkınca...
4 kere kilitleyeceğim.
Tamam.
Nadir gerçeğinin farkındayım abla.
Ay.
Zeynep, ablam Onurlara doğru yola çıktı. Tamam. <sighs> Allah'ım lütfen her şey yolunda gitsin ya.
Onur! Bak oğlum şu gitarı bırak da sofraya bak, eksik gedik bir şeyler var mı?
Ya anne, niye bu kadar telaş yapıyorsun? Her şey tamam işte.
Ya olur mu oğlum? Evimize ilk defa yemeğe geliyorlar. Bak sofrada su eksik. Hani tamamdı? Mikrop seni.
Ya anne, gören de yabancı biri geliyor zannedecek Allah aşkına ya.
Olsun oğlum, misafir. Hii, ah kapı çaldı. Çabuk git bak, ben de şu eksikleri tamamlayayım.
Tamam tamam.
Hadi hadi. Ay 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 hadi.
Tamam tamam.
Hadi.
Zeynep.
Selam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gözde mesaj attı, Hayat Hoca yoldaymış.
Süper. Cerrah abi de yoldaymış.
Bu arada pasta aldım. Belki kutlama yaparız dedim.
Ya niye zahmet ettin ki?
Ne zahmet canım, sanki her gün kutlayacak bir şeyimiz mi oluyor?
Ah.
Hocam, hoş geldiniz.
Onur. Hoş bulduk Zeynep. Bu nasıl güzel sürpriz.
Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zeynep de pasta almış bize. Yeni yarışmayı kutlamak için.
Ben de tatlı aldım. Tut şunu, üstümü çıkarayım. Ah, geçelim mi?
Geçelim hocam içeri.
Ah.
Ben kabanınızı alayım.
Ay Hayat öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Makbule Hanım.
Ah Zeynep merhaba.
Merhaba Makbule teyze.
Sen de kalsana yemeğe.
Kalıyor zaten.
Ah iyi sevindim.
Vallahi ben de tatlı getirdim ama.
Ay zahmet etmişsiniz öğretmenim.
Bu akşam kalorileri doyacağız deseniz hocam.
Vallahi pastalar, tatlılar, Makbule Hanım'ın güzel yemekleri artık buradan eritmek için eve yürüyerek gideceğiz öyle görünüyor.
Buyurun buyurun ayakta kalmayın.
Böyle tamam.
Heh.
Verin siz, ben götüreyim.
Hadi.
Gözde niye yok hocam?
Vallahi ben kalabalık etmeyelim diye getirmedim ama.
Ya hocam olur mu öyle şey?
Neyse artık bir dahakine. Ay nasıl kurt gibi aç ya. Nasıl güzel kokuyor. Ölmüş maşallah. Makbule Hanım, ben böyle burada oturdum kaldım ama.
Ay olsun olsun her şey hazır zaten öğretmenim. Zeynep kızım şöyle koy hadi.
Tabii Makbule teyzeciğim.
Heh.
Anne misafir kız çalıştırılır mı ya? Bana söylesene.
Aşk olsun Onur, sanki hiç yapmadığım iş.
Ay kurban olsunlar sana. Bak hamarat kız nasıl belli oluyor tavrından gördün mü? Bu zamanda böyle kız var mı öğretmenim?
Vallahi var mı yok mu bilmem. Yani belli ki var ama bizim evde yok Makbule Hanım. Onu anladım.
Ama arkadaşımın hakkını yedirmem hocam.
Aman sen yedirme arkadaşın hakkını. Hiç aman hep savun.
Öğretmenim karnıyarık seversiniz inşallah.
Ay Makbule Hanım, geldiğimden beri burnuma geliyor kokuları soracağım soracağım. Karnıyarık mı pişirdiniz diye soramıyorum. Ben bayılırım.
Ay birazdan yemeğe başlayacağız öğretmenim. Yalnız bir misafirimiz daha gelecek. Tamam.
Ay ne demek tabii ki.
Ah kapı. Sen Onur bakıver.
Ay ben de böyle ekmeği tırtıkladım ama.
Ay önemli değil. Sizin izniniz olmadan bir misafir çağırdık ama ayıp olmadı inşallah.
Estağfurullah Makbule Hanım, olur mu öyle şey? Aşk olsun.
Hocam hazır teşekkür yemeğine davet etmişken ikinize birden teşekkür etmek istedik.
İkinize derken?
İyi akşamlar. Sizi burada görmeyi ummuyordum.
Bana da sürpriz oldu.
Gerçi sizi bir daha görmeyi ummuyordum ama...
Ben bir anneme bakıp geleyim hocam.
Onur ben yardım etsin.
Hocam hiç gerek yok, hiç rahatsız olmayın.
Hayat... Yani hayat çok tuhaf. Bir şey istiyorsun, en uzağına itiyor seni. Sonra hiç beklemediğin bir anda tekrar ortasına atıveriyor. Garip. Garip ama umut verici.
Umut, Hiç sanmıyorum Cerrah Bey.
Hayat.
Evet, yemek hazır.
Elinize sağlık. Ay nasıl güzel görünüyor. Elinize sağlık. Tablo gibi.
Afiyet olsun efendim.
Alo Zeynep. Kızım öldüm meraktan ya. Her şey yolunda değil mi? Oh süper, tamam. Son bir işimiz kaldı, ben hemen geliyorum. Tamam.
Kapatsana kapıyı ya.
Nadir ne işin var senin burada?
Ana. Ya ben bunu asansör diye bindim. Niye bu katta durdu? Yanlış mı bu asansör?
O zaman ben seni bu kattan atıyorum Nadir. Çık, polis aramadan çık.
Tamam sakin ol ya. Polis molisi arama ya. Tamam. Gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak ha.
Git ve dönme Nadir.
Tamam be.
Gitme. Ve dön Nadir.
Gözde.
Nadir.
Gözde.
Vallahi yanımdasınız diye söylemiyorum. Onlara her zaman ikinizi örnek insan olarak gösteriyorum.
İkinizi derken?
Yani diyorum ki şu hayatta Cerrah Bey ve Hayat Hanım gibi mert ve yardımsever bir insanım. Ol ki yarın öbür gün bana bir şey olduğunda gözüm arkada kalmasın.
Eksik olmayın. Ama Onur'un okula kazandırılmasında Hayat Hanım'ın başarısı büyük. Kendimi haksız yere paya çıkarmak istemem.
Sizin yaptığınız da yadsınamaz ama Cerrah Bey. Ama en büyük pay sizin ve Onur'un Makbule Hanım. Böyle aslanlar gibi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Ya hocam annemin yanında yapmayın böyle şeyler, utanıyorum. Ya da neyse yapın yapın, bir şey olmaz.
Maymun seni.
Hayat Hanım siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim çok şükür. Bir yaramazlık yok. Sizi de iyi gördüm.
Yani idare ediyoruz. Mandalina ağacı nasıl? Kurumadı umarım.
Yok. İyi, iyi bakıyorum ona. Suyunu eksik etmiyorum. Hatta konuşuyorum onunla.
Ne güzel.
Çok affedersiniz. Benim acilen eve gitmem gerekiyor da. Size ayıp olmaz değil mi?
Daha yemeğini bitirmedin evladım.
Yemiş kadar oldum Makbule teyze. Elinize sağlık.
Zeynep, önemli bir şey yok değil mi?
Yo yo, her şey yolunda.
O zaman okulda görüşürüz kızcığım.
Tamam hocam, görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
İyi akşamlar.
Dikkatli git. Çok akıllı çocuk. Çok.
Maşallah maşallah.
Her halinden belli. Gerçi bizim sıpanın yanına kimi koysan akıllı kalır.
Ben müsaadenizi isteyeyim Makbule Hanım. Geç oldu, uykum da geldi. Malum sabah erken kalkıyorum.
Evimizi şenlendirdiniz.
Estağfurullah. Çok teşekkürler. Kesenize bereket olsun.
Afiyet olsun.
Ben de müsaade isteyeyim. Her şey için teşekkürler.
Buyurun.
Çok güzel bir akşamdı.
Evet, güzeldi. Güzel ve sürprizli.
Evet, sürprizli. İnanın burada olduğunuzu arabanızı görünce anladım. Ben kötü bir sürpriz olmamışımdır sizin için umarım.
Yok, estağfurullah. Zaten ev sahibi onlar kimi isterlerse çağırırlar değil mi? Ama yemekler güzeldi.
Çok güzeldi.
İyi akşamlar, ben artık gideyim.
İyi akşamlar. Bir sorun mu var?
Vallahi anlamadım ki siz yaptırdığınızdan beri tıkır tıkır çalışıyordu ama.
Bir daha dener misiniz?
Hay Allah.
Benzin bitmiş olmasın?
Yok canım, olur mu öyle şey? 2 gün önce aldım daha. Ah! Benzin yok. Ama daha yeni aldım, nasıl olur ki?
Belki benzin deposunda sızıntı vardır. İsterseniz ben bırakayım sizi. Bu akşam uğraşmayın ha. Yarın bir usta yollar, ben baktırırım.
Hay Allah, size de zahmet olmasın belki, yani işiniz gücünüz vardır.
Estağfurullah, ne zahmeti. Olsa olsa ikinci sürpriz olur benim için.
Efendim abla. Oo, Cerrah abinin arabasındasınız. İyi iyi, kolay gelsin. Tamam abla, kızma hemen. Planımız tıkır tıkır işliyor Zeynep. Güzel oldu.
Sana bir şey soracağım. Onur'dan hoşlanıyor musun sen?
Yani şey...
Zeynep. Ya bugün seninle ablamın arkasından bir ton iş çevirdik. Ya bence artık sen de bana güvenip içindekileri anlatmalısın.
Anlatacak bir şey yok ki Gözde.
Zeynep.
Ben eve gideyim en iyisi Gözde.
Dur bak. Yine kaçıyorsun işte. Ya ben sana güvendim. Sen de bana güven. Ya içindekileri dök. Duygularını anlat bana.
Bak Gözde, sen gerçekten benim için çok değerlisin. Ben ilk defa bir arkadaşımı kardeşim gibi görüyorum. Ama sana söyleyebileceğim tek şey... Ben öyle aşkının peşinden gidebilecek kadar şanslı biri değilim.
Zeynep ne demek bu? Ya bana her şeyini anlatabilirsin.
Hiçbir şey demek değil Gözde. Yok bir şey.
Zeynep! Zeynep!
Hadi Cerrah bir cesaret.
Efendim?
Hayat Hanım, size Öğretmenler Günü hediyenizi takdim etmediğimi fark ettim. Eğer izin verirseniz şimdi yapmak isterim.
Cerrah Bey ne öğretmenler günü hediyesi olur mu öyle şey? Ne gerek var?
Hayat Hanım, beni tanıyorsunuz. Yani sizin canınızı sıkacak bir şey yapmam biliyorsunuz.
Ay Allah. Ama yani siz de iyi alıştınız. Ben her arabaya bindiğimde beni bir yerlere götürmeye.
Hayat Hanım, yalnızca 10 dakikanızı istiyorum. Sonra sizi eve bırakacağım, söz.
Ay Allah. Gözde de evde yalnız şimdi nasıl olacak bilmiyorum ki. Peki tamam.
Abi yapmıyor musun?
Oğlum yatsam da uyuyamam ki ben şimdi. Yarın sözleşme imzalayacağız ya. Galiba onun heyecanı sardı beni.
Abi senin için her şeyin en iyisi, en güzeli olsun.
Senin için de canım kardeşim benim. İnşallah bundan sonra hepimiz için öyle olacak. Nasıl? Alıştın mı yeni sandalyene?
Alıştım abi, çok rahat. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın canım kardeşim. Hadi git yat. Yarın erken kalkacağız. Okula gideceğiz birlikte.
Yarın büyük gün. Hadi iyi geceler.
İyi geceler aslanım.
Biraz konuşalım mı? Tepedeki parktayım.
Gözde.
Selam.
Selam.
Ablam Onurlara yemeğe davetliydi de ben de seninle konuşmak istedim. Nasılsın?
İyiyim. Ben iyiyim de sen iyi misin? Kötü bir şey yok ya. O serseriler falan musallat olmadı değil mi?
Yok yok, bir şey yok. Bizden yani ikimizden rahatsız oluyorsam ben eve gidebilirim.
Yok. Olur mu öyle şey? Ben seni gördüğüme çok sevindim.
Cerrah Bey 5-10 dakika dediniz ama... Yani niye geldik buraya şimdi?
Buraya niye geldik? Kendimi sözlüğe kalkmış öğrenci gibi hissettim ama bir hal çaresine bakacağız. <laughs>
Emin olun benim dersimde sözlüğe kalksanız daha çok heyecanlanırsınız.
Yani zor sorarsınız yani.
Yani çalışmayana zor diyelim.
O zaman bu dezavantajı ortadan kaldırmak için şöyle bir şey yapalım. Bu sefer ben sorayım, olur mu?
Buyurun.
Kolay soracağım. Bu hayatta Gözde'den sonra en çok kıymet verdiğiniz şey nedir?
İşim ve öğrencilerim.
Biliyordum. Siz bu hayatta gördüğüm en güzel ve en iyi kalpli öğretmensiniz.
Teşekkür ederim.
Peki 5 dakika inebilir miyiz arabadan? Sürprizim için.
Tamam peki. Anlamadım ki.
İşte Öğretmenler Günü hediyeniz.
Cerrah Bey, bu fidanlar?
Bu fidanlar öğrencileriniz Hayat Öğretmen.
Burak, Sevda, Emel, Nedim. Hayat ormanı.
Bu fidanlar büyüyecek. Öğrencileriniz gibi. Sapasağlam, dimdik duran ağaçlar olacaklar. Koskoca bir ormanı oluşturacaklar.
Cerrah Bey, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
İnanın ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Karmaşık cümleler kurabilen bir insan değilim zaten. Ama sizin gibi iyi bir öğretmene nasıl bir öğretmenler günü hediyesi alınabilir diye düşündüm ve aklıma bundan başka bir şey gelmedi.
Bu benim hayatımda aldığım en güzel hediye. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sana olan sevgim de bu fidanlar gibi kalbimde büyüyecek hayat.